Geçmiş olsun anniş. Geçmiş olsun anniş. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçmiş olsun anniş.
Sevgilim, çok teşekkür ederim annem.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Bir şey Dileyim.
bakalım. Bir şey dile. Hastalığının geçmesini dile.
Onu dilerim. Bir de başka bir şey daha.
Evet. Dur bir dakika, ışıkları açalım. Heh, şimdi üfle.
Çok teşekkür ederim. Allah yavruma benim. Canparem, şekerparem. Bal kızım, Lokum kızım.
Oy annem. Dur bakalım. Bir saniye şöyle yapalım.
Allah annesine ne getirmiş ya. Ya bu başka bir şey bu. Tatlı. Çok tatlı bir.
Evet, Şöyle yapacağız.
Evet. Evet. Ha,
Heh, hadi bakalım kes.
hadi Bakayım keseyim. İkiye böleyim, kızımla yiyelim.
Aynen, kesilmiş yerinden kesiyorsun değil mi?
Evet. Şu parçası senin olsun.
Hı hı.
Teşekkür ederim bebeğim.
Bir şey değil anneciğim.
Ay çok güzel bir pasta oldu bu. Ver ben de seni çekeyim. <laughs> Güzel kızım. Bal kaymak lokum kızım. Seni çok seviyorum. 10 Ocak 2020. Sevgilim.
Bye bye.
Bye bye.